Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. One Man Squad olarak şu an Tokyo'ya doğru atlıyorum. Benimle beraber müthiş gelenler var. Biz hemen şöyle, tamam, şöyle anca yetişiriz zaten. Tamam, gayet güzel atlıyorum şu anda. Tamam. Burayı alacağız. Ama bizimle beraber almaya çalışanlar var. Kardeşim deli misin? Git buradan. One Man Squad'ım, açım. Adam silahı buldu. Silahı ben de buldum lan, gel. Gel lan. Gel. Gel çattı. AK buldum. Geliyorum. Oradasın. <laughs> Evet. Alırsın kardeşim, bekle. Onun kutusunu tutamaz mı o? Böyle biri var da. Aha baba okulda. Şu nereye geçiyor? Önümde biri var da. Vallahi adam kaçırdı lan. Gel kardeş. Gel gel. Yolda karşılaşım gel. Gel gel. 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 Gelin oğlum. Nereye saklandın oğlum? Ha bak karşıya geçiyor. Sisliyor falan. Arabaya mı binecekler? Arabanın etkisini azaltalım. <laughs> Helal ke. Çok güzel vurdum adamı. AK ile tek tek. Hadi bakalım. Aha.
Their vehicle is smoking.
Oğlum kolay mı lan? Manyaklar. Keşke öyle kolay olsa. Hı? Gene kaşındı.
Hadi lan mermim bitti lan. Hı?
Their vehicle is smoking.
Ha, sen bir bit artık. Aha, oho, oho. Anam anam anam, nereye attı kendini? Bak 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 bak, oradan gelirsin sen. Ha, geliyor mu? Ha, Messi ile gel, Messi ile. Ben sana şimdi göstereceğim gününü. Hiç görmedik la seni. Ne oldu? Hadi arkadaşların seni kurtarsın bakalım. Ondan bir loot çekeriz ama ha, Messi'si de var. Biz yuvarlana yuvarlana gidelim vallahi. Bir nevi bu araba görevi görüyor. 7 kilimiz var. 13 kişi var ama. Yani Toki'de kalmak zorundaydım. Bunlar beni çok darladı. Oradan da 2 kişi aldık. Fazla alamadık oradan. Ben gelirler diye düşündüm. 4 kişi. Hani güzel ekmek olur dedim ama bir türlü adamların da haklılar, sürekli birileri bastı adamlara. Arabayla gidebilirim. O drop'u alayım ya. Gücümüze güç katsın. Kasma vardı. Drop'a gelmediler ya. Ha, tepe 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 seni gördüm. Gel kardeş, gel kardeş. O da beni gördü. Sürünüyor. Yere yattı. Bir öl ya. Madness der misin? Nesin oğlum? Öl lan, sürüne sürüne geliyorsun. Allah seni kahretmesin. Evlerdeler. Üstte dolu. Altta. Nereden atıyorsun lan o kadar? Çatıya mı çıktı? Ha, oradaymış. O kaskını bir al eline. Bir destol de. Alanda bunlara verme bari ya oyun.
Abi bana bakıyormuş, yemin ederim. Göremedim ya. Kaskım gitti ya. Oğlum herkes bana mı sıkıyor? Ne oluyor? Arkadaş mısınız? Tepeden bana mı atıyorsun oğlum? Bu da direkt bitti. Tamam. Bunları aldık. Ben alandayım. Arka ev rushlanır mı aslında? Şunlar alan dışı. Bunlar oynayacak da. Keskinim varsa zor da. Yok yok oğlum. Geldi biri. Bunlar nasıl geldi lan bu kadar? 24 mermi. Kardeş. Aklınızdan bile geçirmeyin. Olanları gördünüz. 12 kill. Ben şuradan bir loot yapamaz mıyım? Şimdi şunun yerine Muhsin'i alsam. Hadi ver 7.62. Heh. Ev hala alanda mı ya? Bak biri orada support. Ben bunu alırım ya. Solda var biliyorum. Arkasını dolansam. Aha gördüm seni. Onu almam lazım. Hayır hayır hayır. Hayır. O benim hakkımda bu arada. MG3'ü de arkadaşlar hiç kullanmadığım bir silah. Yani M4 olsun tek tek alırım da MG3 tek tek atılacak bir silah değilmiş ya. O ne abi?
Ha, atladı. O da rushladı, geliyor öbürü de. Yo, evde. Bu nerede? Abi önümde. Ha, vurdular onu. Gelin lan. Bak bak bak. Hayır hayır hayır. Bak ağaçta. Öbürü de oradan geliyor Messi ile. Alan dışlar. Sen bir dur. Gel hadi, alan dışsın. Geleceksin oğlum, geleceksin. Heh. Hadi gel. Aa, işte bu abi. Vallahi var ya. Çok klas adamlara karşı aldık abi bugüne. 14 kill var ama gerçekten hani elimden geleni yapıyorum arkadaşlar ama nasıl diyeyim size, oyuncular da bir ağır geliyor yani, böyle 4 kişilik ekipler hep saldırgan ekipler. Elimizden geleni yaptık. 14 kill yaptık. Orada 1-2 kill'in de bence çalındığı düşünüyorum. 15-16 kill de bitirebilirdik. Ama ben şunu düşünüyorum. Hani kötü adamlara karşı oynamadık. Gerçekten 14 kill olup da kötü adamlara karşı oynasaydık bu videoyu atmazdım ama bence çok sağlam ekiplere karşı oynadık. Ve hemen şöyle Dünya Kupası kaldıralım. Evet arkadaşlar, 14 kill var. 14 kill var ama 2671 hasar var. Yani killimin karşılığı bu değil. Ben killimin karşılığı bence 20 kill diye düşünüyorum. Çünkü çalınanlar da var. Bayağı düşürdüğüm falan var. Oyunun hakkı daha fazla kill'di daha doğrusu. Çalınmaktan ziyade daha fazla kill'i hak ediyordu oyun. Ama oyun çok güzeldi. Ben çok zevk aldım. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olun, like atın, yorum atın arkadaşlar. En önemli arkadaşlar, bizi sürekli takip eden arkadaşlar daha çok yorumlar yapsınlar. Bol bol yorumlar yapsın. Hatta ikişer yorum yapın arkadaşlar gerekirse. Biz bu şekilde kanalımızı inşallah büyüteceğiz arkadaşlar. Videolar devamlı olarak gelmeye başladı aslında. Ara vermeksizin aslında sürekli video atmak istiyorum ama elimizden geldiğince çıkartabildiğimiz kadar video çıkartmaya çalışıyoruz. Bize destek olun bu konuda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok konuştum.